Evet, şimdi ayvayı nasıl yiyoruz? Yani bıçakla mı soyuyoruz? Bıçakla soyunca kararıyor. En güzel ayvanın yeme şekli bu şekilde. Ayvayı iyice yıkıyoruz ve tahta kaşıkla dövüyoruz. Bu şekilde her tarafına. Sonra tahta kaşığı bırakıyoruz ve yemek kaşığıyla, pardon, şu şekilde yapıp tabağımıza bırakıyoruz. Ve bu şekilde kaşıkla yaptığımız ayvalarımızın üzerine önce biraz tuz. Şöyle yapalım, düzeltelim. Sonra limon sıkıyoruz. Çok lezzetli oluyor. İsteğe bağlı olarak tarçın da atabilirsiniz. Ben çok sevmiyorum ama ayvanın çekirdekleriyle de yüzünüze jel yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Takibi almayı unutmayın.